Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle sekizinci ünitenin çıkmış sorularına bakacağız. E hadi bakalım neler sormuşlar. <clears throat> iki bin yirmi bir sorusu bu. This is Milo. It helps us with the kitchen chores. Bize mutfak işleriyle ilgili yardım ediyor demiş. Which of the following is Milo's responsibility? Aşağıdakilerden hangisi Milo'nun görevlerinden biridir demiş. Loading dishwasher. E, bulaşık makinesini doldurmak. Bu olabilir ve bulaşık makinesi mutfakta olur. Evet, bu olabilir. Taking the dog for a walk. E, köpeği yürüyüşe çıkarmak. Bu olur mu? Köpeği yürüyüşe çıkarmak mutfak işlerinden biri değil. O yüzden eledim. Ironing the clothes. E, kıyafetleri ütülemek diyor. Hayır, bu da mutfakta yapılan bir iş değil. Making the bed, yatakları yapmak. Yatak dedim zaten, yatak odasında olur. Mutfakta olmaz. Bunu da eledim. Cevabımız Adana olur gençler. <clears throat> This afternoon, Jane's mother is coming home from a short trip. E, bu akşamüstü Jane'in annesi eve kısa bir e, seyahatten, kısa bir geziden sonra eve gelecek demiş. Jane's mother can't stand dirty dishes. Jane'in annesi e, kirli bulaşıklara katlanamıyor demiş. Which of the following chores must Jane finish before her mother comes home? E, aşağıdakilerden hangisi e, Jane'in annesi eve gelmeden önce bitirmesi gereken işlerdendir demiş. Jane'in annesi neye katlanamıyordu? Kirli bulaşıklara katlanamıyordu. O yüzden bulaşık yıkayacak. Bu süpürge yapmak, vacuuming, bunu eledim. Bulaşık yıkamak, evet bulduk. C'de ütü yapıyor, ironing, bu da değil. Bu da cleaning windows diyebiliriz mesela. Pencere camları, camları siliyor ama bununla alakası var mı? Hayır. Ne yapıyor? Bulaşık yıkaması gerekiyor. <clears throat> Ne demiş? Soru kökü yok. Ne yapacağız? Gelmesi gerekeni bulacağız. I must finish all the housework before my guests come. Ee, misafirlerim, konuklarım gelmeden önce bütün ev işlerini bitirmeliyim diyor. Don't worry, endişelenme demiş. Don't worry mom, endişelenme anne. I will help you, sana yardım edeceğim demiş. Mother da bir şey bir şey deyip sonra you are so polite, sen çok kibarsın demiş. Şimdi o zaman şuraya ne gelebilir bakalım. Have a nice flight, iyi uçuşlar demiş. Bu olur mu? Hayır, bu olmaz. Ee, give time for yourself, kendine zaman ayır demiş. Ee, kendine zaman ayır, çok kibarsın. Hmm. Belki olabilir ama sanmıyorum. E, thank you very much. Çok teşekkür ederim. Sen çok kibarsın. Bu olur mu? Bu olabilir aslında. Bu daha mantıklı. That will be terrible. Bu Korkunç olur demiş. E, o zaman bunu direkt eledim. Şimdi give time for yourself. You are so polite. Sen kendine zaman ayır, çok kibarsın demiş. Bu da olabilir. E, thank you very much. Çok teşekkür ederim. Sen çok kibarsın. Bu da olabilir. Şimdi hangisi olacak? Böyle sorularda şuna bakmamız gerekiyor. Bütün ev işlerini konuklar gelmeden bitirmem lazım diyor. Demek ki bunun yapılması gerekiyor. Must'la söylemiş. Bunun yapılması gerekiyor. Bir şekilde olacak. Kendisi yetiştiremeyecek belli ki ki hayıflanıyor. Ee, çocuğu da demiş ki endişelenme anne, sana yardım edeceğim. O zaman ne yapar, bu teklifi kabul eder değil mi? Ee, give time for yourself derse bu teklifi kabul etmiyor. Çocuğuna diyor ki çocuğum sen bana yardım etme, kendine zaman ayır. Ee, yine de çok kibarsın demiş oluyor. Ama teklifi kabul etmesi gerekiyor. Niye? Çünkü I must diye söylemiş. Bitirmem lazım, bitirmeliyim diye zorunluluk olarak söylemiş. Bu yüzden. O yüzden cevabımız Ceyhan. Gelmiş, will you help me with the dinner? Bana e, akşam yemeğiyle ilgili yardım eder misin demiş. Ella da demiş ki yes of course, tabii ki. What can I do for you? Senin için ne yapabilirim demiş. O da bla bla bir şey sormuş. All right, tamam demiş. Bakalım, what about making the salad? Salatayı yapmaya ne dersin? Bu da tamam demiş. Bu olabilir. What is the problem with you? Sen senle ilgili sendeki sıkıntı ne gibi bir soru bu. Sendeki sıkıntı ne? What's the problem with you? Ee, tamam der misin buna? Hayır, bu soru buraya olmaz. What do you like eh, doing most? En çok neyi yapmayı seversin? All right. Tamam. Olur mu? Olmaz. What kind of job is that? Bu nasıl bir iş demiş. Ondan sonra tamam. Olur mu? Hayır, olmaz. O yüzden cevabımız Adana olacak. <clears throat> E, what is the problem? You look exhausted. E, problem nedir? Bitkin görünüyorsun demiş. Yes, I am bir şey bir şey. Şimdi bitkin, problem ne? Çok bitkin görünüyorsun dedikten sonra evet öyleyim deyip daha önce yaptığı e, şeylerden yorgun olma sebebinden bahsedecek muhtemelen. Bakalım, I started to read a new novel. E, yeni bir e, şey roman okumaya başladım demiş ama roman okumak bizi bitkin düşürmez değil mi? Exhausted dediği şey e, vücutsal yorgunluktur gençler. Yani bitkinlik. Artık bitmişsin böyle. O yüzden A'yı eleriz. I'm worried about my students. Öğrencilerim hakkında endişeliyim diyor. Endişe böyle e, fiziksel bir yorgunluk verir mi? Hayır. Zihinsel verebilir ama fiziksel bir yorgunluk vermez. Bunu da eledim. I'm going to decide my holiday plan. E, tatil planıma karar vereceğim demiş. Bu da fiziksel bir yorgunluk vermez. I have cleaned the house all day. Bütün gün evi temizledim. Ha, bu insanı bitkin hale getirir mi? Evet. O yüzden cevabımız Denizli olacak. <clears throat> Ne demiş bakalım? Which picture shows a chore in Jane's to-do list? Ee, aşağıdakilerden hangisi diyor? Jane'in yapılacaklar listesi, to do list yapılacaklar listesidir gençler. Yapılacaklar listesinde vardır diyor. Şimdi do the laundry, çamaşır yıkamak, make the bed, yatakları yapmak, take out the garbage, çöpü çıkarmak, dust the furniture, e, mobilyaların tozunu almak. Şimdi ütü yapmak var burada. Ütü yapmak listede var mı? Hayır, yok. Set the table, yani masayı kurmak var mı yukarıda? Hayır, yok. Dust the furniture yapıyor değil mi? Tozunu alıyor mobilyaların. Bu var mı? Evet var. E, dry the dishes galiba bu. Hani bulaşıkları kurulamak. E, bakıyorum o var mı yukarıda? Hayır, bu da yok. E, cevabımız ne olacak? Bolu olacak cevabımız. Geçtim. Panoda verilen kurallara göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım. Clean your desk, listen to your teacher, raise your hand to speak. Classroom rules diyor. Sınav, e, sınıf kurallarını demiş. Sıranı temizle, öğretmenini dinle, konuşmadan önce elini kaldır diyor. Bakalım, don't come home late. Eve geç gelme demiş. Bu buraya olur mu? Hayır, olmaz çünkü sınıf kuralları bu. Bu evle ilgili bir kural. Bunu eledim. Be nice to your parents. Ebeveynlerinize iyi, iyi davranın diyor. Ee, tamam ama hani sınıf sınıfın içinde ebeveynin ne işi var? O yüzden bunu da eledim. Keep your bedroom tidy. E, yatak odanızı e, düzenli tutun demiş. Ama sınıf kurallarıyla yatak odasının ne alakası var? O yüzden bunu da eledim. Don't eat during the lesson. Dersteyken yemeyin demiş. Ha, bu bir ders kuralı değil mi? Evet. O zaman ders kuralları olacak. Çünkü başlık ders kuralları ders kurallarından birinin olması lazım. Cevap Denizli. Geçtim. We all have responsibilities at home and hanging out the washing is my duty. E, ifadesini anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir? Bizim hepimizin evde görevleri var demiş ve e, çamaşırları asmak benim görevim diyor. Çamaşırları asanı bulacağız. Burada ütü yapıyor. Bu olmaz. Bu çamaşırları yıkıyor ya da bulaşıkları mı yıkıyor? İkisinden biri. Tam göremiyorum ama bir şeyleri yıkıyor. E, bu ne yapıyor? Çamaşırları asıyor. İşte bulduk. Burada ne yapıyor? Burada yemek pişiriyor. O yüzden bunu da eledim. Cevap bol olacak. Bu kadar. I like mopping the floor. It's my favorite chore demiş. Ben yeri paspas yapmayı çok seviyorum. O benim favori işim ifadesini anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir? Yerleri paspas yapan hangisi? Yerleri paspas yapan şu arkadaşımız. O yüzden ne olacak? Cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi e, ne yapmış burada? Metinli soru vermiş. E, ne yapacağız? Bir metne bağlı üç tane soru var. Metni okuyup çevireceğiz o zaman. Hi, I'm Jeremy. Merhaba, ben Jeremy. In our family, everyone has some responsibilities. Ailemizde herkesin belli görevleri var demiş. We always share the daily chores at home. Biz her zaman evde günlük işleri paylaşırız diyor. I must water the flower in the garden. Ben e, Bahçedeki çiçekleri sulamalıyım diyor. I like it because I love being outdoors. Ben bunu seviyorum çünkü dışarıda olmayı seviyorum diyor. My brother Robert is responsible for taking out the garbage. Benim erkek kardeşim Robert çöpü çıkarmaktan sorumlu demiş. He hates doing it but he always does it. O bunu yapmaktan nefret ediyor ama her zaman da yapıyor demiş. Doing the grocery shopping is my father's duty. E, e, alışveriş yapmak, yani sebze alışverişi yapmak e, benim babamın görevi demiş. My mother cooks the meals and does the laundry. Benim annem yemeği yapar ve çamaşırları yıkar diyor. Also she has to wash the dishes and my father helps her with that. Ayrıca o bulaşıkları yıkamalı diyor ama babam her zaman ona yardım eder diyor. I think we should all help each other with the chores because sharing the responsibilities means respecting each other. E, bence hepimiz birbirimize ev işlerinde yardım etmeliyiz. Çünkü e, e, sorumlulukları paylaşmak birbirine saygı duymaktır demiş. Şimdi bakalım sorulara. Jeremy spends e, some time in the garden because he. O Jeremy bahçede vakit geçiriyor çünkü o demiş must take care of the plants. E, bitkilerle ilgilenmeli demiş. Evet, değil mi? Çiçekleri suluyordu bu arkadaş. Bitkilerle ilgileniyor. Bu olabilir. Hates taking out the garbage. E, çöpü çıkarmaktan nefret eder diyor. Hayır, kardeşi çöpü çıkarıyordu. O nefret ediyor ondan. Jeremy değil. Loves going shopping for food. Yiyecek için alışverişe gitmeyi e, seviyor demiş. Hayır, babasının göreviydi bu. O yüzden bunu da eledik. Is responsible for washing the dishes. E, bulaşıkları yıkamaktan sorumlu demiş. Bununla alakası yok. Cevabımız Adana olacak. Robert always take the rubbish out but he. E, Robert her zaman çöpü çıkarır. Fakat o demiş ne yapıyordu? Nefret ediyordu değil mi? Çöpü hep çıkarıyordu ama nefret ediyordu. He always helps his father. O her zaman babasına yardım eder. Hayır, bu değil. Never does his tasks. Asla görevlerini yapmaz demiş. Hayır, her zaman yapıyordu görevlerini. Metinde öyle diyordu. O yüzden B'yi de eledim. Likes being outdoors. Dışarıda olmayı sever demiş. Hayır, o Jeremy'ydi dışarıda olmayı seven. Dislikes doing it. Yap, yapmayı sevmez diyor. Evet, çöpü çıkarmayı sevmiyordu fakat her zaman da görevini yapıyordu Robert. Aferin Robert'a. Jeremy's father helps mom in the kitchen because. Jeremy'nin babası annesine e, yardım ediyor mutfakta çünkü demiş. He loves being alone. O yalnız olmayı sever demiş. Alakası var mı? Hayır. They respect each other. Birbirlerine birbirlerine saygı duyuyorlar çünkü demiş. Annesiyle babasından bahsediyor. E, bu olabilir. Çünkü e, ev işlerini paylaşmak birbirine saygı duymaktır diye bir cümle var sonunda. O yüzden bu olabilir. He likes doing the laundry. O çamaşırları yıkamayı sever diyor ama mutfakta yardım eder deyip çamaşır diyor. O yüzden bununla alakası yok. En, they enjoy watering the plants. Çiçekleri sulamaktan çok keyif alırlar demiş ama çiçekleri sulama görevi Jeremy'nin zaten. O yüzden bunu da eledim. Cevabımız Bolu olacak. <clears throat> Aşağıda verilen resimlere göre doğru ifadeyi işaretleyiniz demiş. Şimdi neymiş? Etraf dağınıkmış. Etrafı toplamışlar. Televizyonu kapamışlar, değil mi? Böyle bir şeyler olmuş. E bakalım şıklara. I haven't put the flowers on the table. E, masaya çiçekleri koymadım diyor. Ama masada çiçekler yokken artık masada çiçekler var. Bunu yapmış. Bunu eledim. I have already done the tidying up. Etrafı toplamayı zaten bitirdim demiş. Evet, etrafı toplamayı bitirmiş. Bu olabilir. I haven't turned off the T V yet. Ben hala televizyonu kapamadım demiş. Hayır, kapatmış televizyonu. Bunu da görebiliyoruz. I have already moved the sofa. Ben koltuğun yerini çoktan değiştirdim diyor. Hayır, değiştirmemiş. Aynı yerinde duruyor kanepe, değil mi? Pek değişiklik, yani hiç değişiklik yok hatta. O yüzden bu da olmaz. Cevabımız Bolu. Gençler, fark ettiyseniz e, Present Perfect Tense'e kurulmuş cümleler ve Present Perfect Tense neydi? yedinci ünitenin gramer konusuydu. Yani ama öğrendiğinizde üniteden itibaren ki ünitelerin sorularında Present Perfect Tense'e bu şekilde karşılaşabilirsiniz. Aa, niye? Yani İngilizceyi konu konu değerlendirmeyin. Bir şeyi öğrendikten sonra diğer ünitelerde de o konuyla ilgili sorular çıkabilir. Ki hatta altıncı ünitenin konusu olan comparatives, yani karşılaştırma konusu bütün ünitelerde sorulabiliyor. Grafik sorularında, değil mi? Özellikle beşinci ünitenin sorularında çokça grafikli soru çıkıyor. Yani bunu örnek sorular için soruyorum. Örnek sorularda çok öyle çıkıyor. Gene ne var? Bir e, metin ve üç tane soru var. E, ne yapalım? Önce metni okuyup çevirelim. <clears throat> Hi, my name is Adeline. E, merhaba, benim adım Adeline. E, my family members are responsible for different chores. Benim aile üyelerim farklı ev işlerinden sorumludur demiş. We live in a big house together. Biz büyük bir evde yaşıyoruz. So, yani we share many chores. Birçok ev işini paylaşıyoruz. I always make my own bed. Ben her zaman kendi yatağımı düzenlerim, yaparım diyor. Also, ayrıca I like helping my mother with cooking and setting the table. Ben anneme e, yemekleri pişirmesinde ve masayı kurmasında yardım ederim diyor. My father is responsible for washing the car and going shopping. Benim babam arabayı yıkamak ve alışverişe gitmekten sorumlu diyor. My brother Frank feeds the dog every day. Benim e, küçük kardeşim, yok benim kardeşim Frank her gün köpeği besliyor diyor. My sister Judy takes care of Frank. Benim kız kardeşim Judy Frank yani köpeğe bakar diyor. Aa, yok hayır hayır. Ee, benim kız kardeşim Judy takes care of Frank. Benim kız kardeşim Judy Frank'e bakar diyor. Frank demek ki daha küçük. Belli ki e, bakıma ihtiyacı var. Helps his homework and she e, weeds the garden once a week. Ee, Ödevlerine yardım ediyormuş Frank'in ve e, bahçeyi, çimlerini biçiyormuş haftada bir. Tamam, kız kardeşi yapıyormuş bunu. All the family members help each other demiş. Sonra da bla bla demiş. Boşluk bırakmış. Bakalım. And Adeline washes the car. Ve Adeline arabayı yıkar demiş. Hayır, o babasının göreviydi. Bunu eledim. <clears throat> So Judy takes care of her dog. Yani Judy köpeğiyle ilgilenir diyor. Hayır, köpeği değil, erkek kardeşi Frank'le ilgileniyor. Bunu da eledik. That's why Frank's mother goes shopping. İşte bu yüzden Frank'in annesi alışverişe gider diyor. Hayır, o babasının görevi. Because they live in a big house together. Çünkü onlar büyük bir evde beraber yaşıyorlar demiş. Evet, büyük bir evde beraber yaşıyorlarsa herkes bir işin elinden, ucundan tutması gerekiyor. Adeline demiş never does her duties. Asla görevlerini yapmaz demiş. Hayır, böyle bir şey, ben asla görevlerimi yapmam diye bir şey söylemedi burada. O yüzden bunu eledim. Loves helping her mom. Annesine yardım etmeyi çok sever demiş. Annesine yardım ediyor. I like, ha, I like'la söylediği için seviyor mu? Seviyor. O yüzden bu doğru. <clears throat> Enjoys feeding the dog. Şimdi e, bir işi yaptığını söylemesi o işi sevdiği anlamına gelmiyor. Sevdiğini söylemeseydi bunu doğru kabul etmeyecektik ama I like diyerek sevdiğini belirtmiş. O yüzden seviyor diye doğru kabul etmemiz gerekiyor. Enjoys feeding dog. Köpeği beslemeyi sever diyor. Hayır, köpeği beslemek Frank'in göreviydi. O yüzden bunu da eledik. Takes care of her brother. E, erkek kardeşiyle ilgilenir diyor. Hayır, erkek kardeşiyle kim? Kız kardeşi Judy ilgileniyordu. Bunu da eledik. Cevabımız Bolu. Son soruya geldik. Ne diyor bakalım? Which one is true about the text? Text ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Frank is responsible for making his own bed. Frank kendi yatağını yapmaktan sorumlu diyor. Hayır, böyle bir şey görmedik sanki. Judy often helps her mother with cooking. Judy bazen annesine e, yemek pişirmede yardım eder diyor. Hayır, e, onu yapan kimdi? Adeline'di. O yüzden B'yi de eledik. Adeline's father always cleans their car. Adeline'in babası her zaman arabalarını temizler diyor. Evet, arabayı temizlemek babasının görevi. Washing the car diyor. Bu olabilir. The house is small and has a garden. Ev çok küçük ve bahçesi var demiş. Ev küçük değil, değil mi? Ee, big house diye burada büyük bir ev olduğunu zaten söylemiş. O yüzden D'yi de eledik. Cevap Ceyhan. Evet gençler. Sizler için sekizinci ünitenin sorularını şöyle bir hepsini bir üstünden geçtik. Fark ettiğiniz gibi okuduğunu anlama kısmı en önemli şey ve kelimeler en önemli şey bu ünitede de. Lütfen kelimeleri tekrar tekrar söylüyorum, çalışın. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.